Değerli dostlar merhaba. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün Dünya Matematik Günü, aynı zamanda Dünya Pi Günü. Benim hobilerim içerisinde yer alan bilim tarihinden çok dar bir kesitten size bahsedeceğiz. Ben önce yani hobilerim nedir ondan bahsederek bu hobilerin Dünya Matematik Günü ile alakası ne olacak? Biraz o bağlantıyı kurmaya çalışacağım. Daha çok bilim tarihiyle ilgilenen biriyim. Bilim tarihine merakım var. Ancak bilim tarihinde odaklandığım noktalardan biri, hatta bir kişi El Cezeri'dir. El Cezeri son 10 yıldır falan gündeme yavaş yavaş gelmeye başlayan biri. Ama El Cezeri gerçekten gündeme gelmeyi de, gündemde kalmayı da hak eden ünlü bir Türk bilginidir, bilim adamıdır. Bugün Cezeri'nin 1150'li yıllarda matematiğe yaptığı katkılardan bahsedeceğiz. Yani katkılardan demeyelim, bir katkıdan, çünkü eseri matematikle ilgili değil ama matematik ve geometri ile alakalı da bir aleti tarif ediyor. Size o aletten de bahsedeceğiz. Bu aleti Cezeri kitabında küre cetveli olarak bahsediyor. Bu alet yaklaşık 700 yıl sonra ancak bilim adamları tarafından bu alete benzer matematik, geometri aletlerinden bahsedilmeye başlanıyor. Ancak 1900'lü yılların başına kadar onun eşdeğeri bir alet yapılamıyor. Masanın üzerindeki objelerden de bir cümleyle bahsedeyim. Cezeri'nin gene kitabında çizmiş olduğu Artuklu Saray Kapısı için bir kapı tokmağının gene biraz küçültülmüş ölçekli bir kapı tokmağı. Cizre Ulu Camii'nde Cezeri'ye atfedilen, ki bence Cezeri'nin direkt kendi yaptığı değil, çift ejderli kapı tokmağı. Gene aynı şekilde ahşaptan oyma olarak yapılmış Cizre Ulu Camisi'ndeki kapı tokmağının gerçek boyutları bu boyutta, kalınlığı tabii gene daha fazla. Burada da gene Cezeri'nin şifreli kilidinin sadece 4 diskinden bir diskinin 3D yazıcıyla alınmış bir hali var. Bunlar daha sonraki Cezeri ile alakalı belki videolarımızda detaylarına gireceğimiz objeler olacak. Ayrıca da Cezeri'nin cetvelinin günümüzdeki versiyonlarıyla ilgili örnekleri de az sonra vereceğiz ispattan sonra. Cezeri'nin küre cetveli olarak bahsettiği bu cetvel bugün sizlere bu video içerisinde onun o tarihte söylediklerini ispatlayacak şekilde de cetvelle çalışacağız. Aslında cetveli günümüzde yapılmış, tarafından yapılmış bir yeniden yapımı bu. Dolayısıyla bu modelle Cezeri'nin söylediklerini deneyeceğiz. Peki çok basit bir T cetveli gibi görünmesine rağmen işte buralarda işaretler var. Bu işaretlerle ölçüler alıyorsunuz. Normal bir cetvel gibi ama belli açılar açısından da burada belli delikleri var. Belli açıları verebiliyorsunuz. Ama iddialı olan şey şu. Cezeri 1136'da doğuyor, 1206'da vefat ediyor. Yani yaklaşık 1150'ler diyelim bunu tespit ettiği tarih, kitabına yazdığı tarih 1200'lü yıllar. Ama yani hani bu işle ilgilendiğini düşünürsek 1150'lerde yaklaşık bunu söylediğini düşünürsek Cezeri şunu diyor. Herhangi bir yere 3 tane nokta koyun. O 3 noktadan bir dairenin yayı geçer. Ve benim yaptığım bu alet de o dairenin merkezini bulur. Yani iddia şu o tarihte. 3 nokta koyuyorsunuz. Rastgele koyacağınız 3 nokta aslında bir yaydır ve o yayın merkezini de benim yaptığım bu alet bulur. Bunu söylediğinde Cezeri o tarihte insanlar buna karşı çıkıyorlar. Cezeri bu iddiayı tam da kitabında şöyle belirtiyor. Cezeri'nin kitabının orijinalinin tıpkı basımı 1990 yılında Kültür Bakanlığı tarafından bir tıpkı basım olarak yayınlandı ve orijinali Arapça olan bu eser işte görüyorsunuz bahsettiği küre cetvelini burada tarif ediyor nasıl yapılacağını ve bir örnekle de nasıl bulunacağını burada anlatıyor. Bu 1990 yılı baskısından sonra 2002 yılında ilk defa Cezeri'nin eserinin Türkçesi de Türkiye'de yayınlandı. Orada bu cetvelle ilgili diyor ki bir dairenin yayı veya bunlardan büyük veya küçük olanlar bir küre üzerindeki 3 noktadan geçerler dedim. Ben bunu söz konusu ettiğimde bazı kimseler bunu reddettiler ve pergelin bir ayağını merkeze koyup diğer ayağını bilinmeyen o 3 noktadan geçirmemi istediler. Bunda bir yanlışlık olduğunu söylediler. Yani bana bunu ispat et dediler. O da daha sonra bunu eserine de koyarak, cihazı da yaparak ispat ediyor. 1900 yıllarında ispatlanarak artık kullanılmaya başlanan yöntemi bir örnekle az sonra açıklayacağız. Cezeri'nin cetveliyle alakalı söylediği o 3 noktayı koyarak bunu ispatlamaya çalışalım şimdi. Rastgele 3 nokta koyuyoruz. Noktaları kırmızıyla koyduk. Noktalara gene harf verelim. A noktası, B noktası, C noktası. İlk yaptığım işlem aslında biraz işimi kolaylaştırmak için noktalar arasındaki mesafeyi ölçüyorum bu cetvelle. Yoksa ilk yaptığım işte bu cetvele ihtiyaç yok. 12,5. Yani 6,25 gibi ortası var. Şöyle ortasından bu sefer sadece çizgi çizeyim. Böylece çok karışmasın. Koydum. Yaklaşık 6,25 olacak şekilde. Görünmesi için biraz büyük çizdiğimiz için noktaları tabii bir tolerans oluşuyor ama şöyle şimdi bu çizgiyi çizmeyecektim ama neyse. Şöyle merkezinden çizmiş oldum bunu. Başladıkları yer belli olsun diye de gene şöyle çizelim. Şimdi bu merkez için noktamızdı. Şimdi burayı da ölçelim. Burası kaçmış? Burası da 12. 6'ya denk geliyor.
Sadece şöyle merkezinden çizdim. Yine şöyle diğerinde çizdiğim için bundan da çizeyim. Bakın birleştiği nokta şurası oldu. Şimdi bu noktaya pergelimizi getirdiğimizde, şöyle pergelimizi getirdiğimizde merkez noktaya getirdik. Herhangi bir noktaya getirdim ve şimdi bir dairenin yayı olup olmadığını kontrol ediyorum. Görüyorsunuz B noktasına geldi. Merkezimiz aynı noktada duruyor ve aynı şekilde C noktasına geldi. Bakın. Dolayısıyla istediğiniz şekilde rastgele 3 nokta koyun. O 3 noktayı bu yöntemle her iki noktanın ortasından bir dikme inerseniz dikmelerin kesiştiği nokta o yayın geçtiği dairenin merkezini oluşturur. Bunu 1150'li yıllarda yaklaşık Cezeri bir iddia olarak ortaya koyuyor. Matematiksel, geometriyle alakalı bilgisiyle ve bunu ispatlayacak şekilde bunu ölçen cetvelini de geliştiriyor. O cetvel o tarihte pirinçten yapılıyor. Çünkü böyle bir plastik şeffaf malzemeler yok. Pirinçten yapılıyor. Bunun bir avantajı daha var o zaman. Pirinç olunca çok daha rahat esniyor. Aynı şeyleri küre üzerinde de yapıyorlar. Neden gerekli küre üzerinde falan? İslam tarihinde usturlaplar var. Küre şeklinde usturlaplar da var. Ve bu küre şeklinde usturlaplarda da zamanın aslında bir nevi mekanik bilgisayarı bu usturlaplar. Gök cisimleriyle alakalı onların yere göre, güneşe göre uzaklıklarını, açılarını bulmak için kullanılan aletler bunlar. Dolayısıyla oralarda da belli noktaların işaretlenmesi ve aynı şekilde de belli yayların çizilmesi gerekiyor o noktalardan hareketle. Dolayısıyla bunu çizecek, bunu kolaylaştıracak bir alet ve yöntem olarak da Cezeri bunu o tarihlerde ortaya koyuyor. Hakikaten zamanın ilerisinde bir bilgin.
Şu şekilde olduğunda biz bunun yerini nasıl bulacağız?
Şimdi buraya işaretleyelim şöyle koyduğunuz yerlerde. Şimdi yapmamız gereken şey gene harflendirelim. Ne olduğunu görelim. Şöyle. Şimdi yapmamız gereken şey buna bir doğru çizmek, buna bir doğru çizmek, yani sanal olarak. Sonra da bu doğrulardan bir dikme inmek. Bu dikmeleri indiğimiz yer merkezi olacak. Bunun orta noktasını bilmek için bu şimdi çok küçük. Diğerini hani yaklaşık ben şununla ölçeyim şurada. Yaklaşık neye denk geliyor? Bu 3 santim civarında. Burayı da ölçeyim. Burası Burası da 10,5 santim civarında. Şimdi cetvelimizi alalım. Burası 3 santimdi. 3 santime göre 1,5 1,5 olarak bunu ayarlayayım ben. Yani kalemimizin kalınlığı bile bu küçük mesafede merkezi değiştiriyor. Onun için şöyle merkezi şimdi daha yakın oldu. Şimdi burasını 10,5, 5,25 gibi yapar. Bunun da merkezi bu. Direkt dikmesini iniyorum. Bakın bu sefer merkezimiz bu oldu. Şimdi bu merkezden bakalım gene bir dairenin yayı geçecek mi? Şuraya kadar ayarladık. Şöyle bunu ayarladıktan sonra da dönüyorum. Bakın B noktasına geldik ve C noktasına geldik. Yani nereden nasıl rastgele nokta koyarsanız koyun, 3 tane nokta koyduğunuzda mutlaka oradan bir dairenin yayı geçer ve bu dairenin yayının merkezini de Cezeri'nin 1150'li yıllarda yaptığı bu cetvelle bulabilirsiniz. Cezeri'nin herhangi bir 3 noktadan bir dairenin yayı geçer, o yayın merkezini de bu cetvelle bulabiliriz dediği cetveli gösterdi. Şimdi günümüzde bakın endüstriyel işletmelerde böyle bir aparat var. Bu aparatın amacı da şu. Silindirik malzemelerin orta noktasını bulmak isterseniz biz bir kolonya kapağı olarak bunu gösteriyoruz. Bu aparatı buraya koyduğunuzda iki noktadan bu basmış oluyor ve bir çizgi çiziyorsunuz böyle. Sonra da bunun yerini değiştiriyorsunuz. Bir çizgi daha çiziyorsunuz. Ve size bunun merkez noktasını bulmuş oluyor. Böyle bir pratikte kullanılan günümüzde bu tür bir alet var. Tabii bu alet Cezeri'nin tam anlamıyla yaptığı işi yapmıyor. Zaten bir silindir üzerinde kullanabiliyorsunuz ama netice itibariyle günümüzde benzer bir alet olarak söylüyorum. Yine aynı şekilde dairesel işlemi böyle bir alet de var. Bu da New York'ta endüstriyel marketlerde bunun satıldığını gördüm. Yine bununla aynı şekilde merkez bulabiliyorsunuz. Dikdörtgen çizebiliyorsunuz falan. Farklı işte aynı şekilde açı ölçer olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle çok fonksiyonlu bir alet olarak yapmışlar ve patentli bir alet bu. Burada Amerika'da alınmış patent numarası falan da gösteriliyor. Bu alet de gene aynı şekilde şu kerteriz noktasını burada tuttuğunuzda dairenin böyle bir silindirik parçanın merkezini bulma vazifesini bu da yapıyor. Aynı zamanda dediğim gibi açı falan ölçüyor. Ama rastgele 3 noktadan hareketle her ikisi de böyle bir dairenin merkezini bulmayla alakalı bir vazife bunlar yapmıyorlar. Ve bu aletlerin özellikle bu 1900'lerden sonra ortaya çıkmış. Bu belki daha önce de olabilir. Ama tam anlamıyla Cezeri'nin yaptığı bu küre cetvelinin karşılığı değil. Şimdi tabii burada işin teorik tarafı önemli. Bugün Dünya Matematik Günü kutluyoruz. Dünya Pi Günü de deniyor. 3. ayın 14'ü her yıl Dünya Matematik Günü olarak kutlanıyor ve 2 yıl oldu zannediyorum. UNESCO bu Dünya Pi Günü'nü Dünya Matematik Günü olarak da kabul etti ve dünyada kutlanıyor. Şimdi bununla alakalı benzer şeyler geçmişte batılı bilginler tarafından neler söylenmiş onlardan bahsediyor. Alman matematikçi olan Gauss 1777 tarihinde doğuyor, 1855 tarihinde de ölüyor. Yani yaklaşık olarak işte ömrünün yarısında bunu söylemiş olsa, üçgen sayılardan bahsederken bir kağıt üzerindeki 3 nokta diyor, üçgenin köşeleridir diyor. Yani Gauss'un 1816'larda söylemiş olduğu söz bu. Aynı şekilde TÜBİTAK tarafından da yayınlanmış olan Bilim İş Başında diye bir kitap var. John Levina'nın yazmış olduğu ve Türkçe'ye çevrilmiş olan bir kitap. O kitapta da gene aynı şekilde az tanınan bir geometricidir ama Belçikalı Servais diye bir geometrici var. O geometrici de şöyle bir şey söylüyor. Bir daire ve merkezi verilmek koşuluyla bir düzlemde cetvel ve pergelle çizilebilen her şekil cetvel kullanılarak da çizilebilir. Dolayısıyla bu postulaları ortaya koydukları tarih itibariyle baktığımızda Servais yaklaşık 1862 yılında doğuyor, 1935 yılında da ölüyor. Gene aynı şekilde Alman Gauss matematikçi 1777 onun doğum tarihi, 1855. Yani 1850'li yılları baz alacak olsak bile Cezeri ile aralarında yaklaşık olarak 700 yıl var. Ve Gauss'un ve Servais'in konuya yakın olarak söyledikleri bunlar. Ama 700 yıl önce El Cezeri diyor ki herhangi bir yere 3 nokta koyarsanız bu 3 nokta bir dairenin yayıdır. Bir dairenin yayı geçer ve benim yaptığım küre cetveli de bu dairenin merkezini bulmaya yarar diyor. Bu o tarih için çok iddialı. Zaten iddialı olduğunu kendi cümlelerinden de anlıyoruz. Diyor ki ben bunu söylediğimde kimse inanmadı ama işte ben bunu yaptım, ispat etmemi istediler. İspat da ettim. Günümüze kalan eseriyle de kısaca Kitabul Hiyel'de çok sayıda robotiğin temelleri sayılacak olan otomasyonla ilgili, mekanikle ilgili çok sayıda eser var. Kitabını az önce göstermiştim. Bu Kitabul Hiyel adlı eseri Türkçe'ye çevrilirken olağanüstü mekanik araçların bilgisi hakkında kitap diye çevrilmiş. Uzunca bir adı var. Bunlardan detay olarak daha sonra bahsedeceğiz. Başka şeyler de var. Ama bugün Dünya Matematik Günü olması sebebiyle özellikle Cezeri'nin matematiğe, geometriye olan katkılarından bahsetmek istedik. Umarım ilginizi çekmiştir. Yani insanın gelecekle alakalı bir yön çizebilmesi için geçmişinden baz alması lazım. Onları bilmesi lazım. Nereye gideceğiyle alakalı yönü tespit etmek için geçmiş gerçekten önem arz ediyor. Bu noktada özellikle gençlere ilham olması sebebiyle Bu Dünya Matematik Günü'nde Cezeri'nin bu katkısını ifade etmek istedim. Dolayısıyla daha sonraki videolarda buluşmak üzere. Videoyu bitirelim ama bitirmeden önce abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere.